De. Aha. Uuu, yorumlara bakarız sonra. Dur bakayım. İzledik abi. Hangi ara izledin ya? Açın bakayım, bir selam yollayın ya. Bir selam yollayın hadi. Bir kalp atın. Çok sinirleniyorum böyle oyunlarda. Ya adamların elit düzgün bir tayfası var, izleyicisi var. Beni niye böyle tanıtıyorsunuz ya? Ya çok sinirleniyorum böyle oyunlarda. Ne diyor? Dikkat bu ya C P U ya. <laughs> Ya.
お前はもう死んでいる。
Uçak yapsaydın.
Ha demişler ki bilgisayar problemliydi, hallediyoruz.
Mavi ekranları bırakıyoruz.
Ve Türkiye'nin en iyi duvar bilgisayarını Elraen'e topluyoruz.
Şimdi arkadaşlar olaylar şöyle başladı.
Bravo Elraen.
Gaming N T R biliyorsunuz ki pek çok yayıncıya sponsor.
<laughs>
Tuğkan onlardan bir tanesi. Artık partner
Evet, bu arada Gaming N T R ile arkadaşlar işbirliği içerisine girdik. Ee, artık birlikte çalışacağız. Haberini vereyim buradan şimdi. Onlar da paylaşmış zaten.
olarak beraber çalışacaklarını, bu işte beraber duyuracaklarını söylediler.
Elleyin.
Ve konuşurken şunu dediler bize: öyle bir bilgisayar yapmalıyız ki Türkiye'deki hiçbir yayıncıda eşi benzeri örneği olmasın.
Bana da böyle teklif de gelince dedim ki yok dedim, gerek yok. Ondan sonra Gaming N T R ile kavga gürültü, ya dedim istemiyorum bilgisayar. Var bilgisayarım, şu duvar bilgisayarım dedim istemiyorum. Allah Allah falan derken zorla geldiler <laughs> koydular. Tabii ki de öyle bir teklif de gelince dedim ki güzel olur, yaparız. Niye, kim reddeder bunu dedim.
Fikirler fikirler derken olaylar çok farklı yerlere geldi ve bu hafta bu sistemi beraber toparlayacağız.
<laughs>
Sistemin toparlamasında Asus, Corsair, Intel ve Nvidia büyük destekler verirken projede bayağı büyümüş oldu. O yüzden heyecan fazla. Hazırsanız başlıyoruz.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Hey, bu video ne dostum?
Ey lanet olası. Bu arada bu ilk fikir, fikire başladığımız zaman ben bunu SketchUp'tan açıp çizdim. Böyle ben de biraz el attım falan.
Endüstriyel tasarım.
Tabii endüstriyel tasarımcılığımı koydum ortaya. Ama sonrasında bir an var, bunu anlatmazsam ölürüm. Ee, oraya gelsin anlatacağım. Acıtır. Ne oldu lan? Ses ni- Ha. Tablo çizim ve kesim aşaması. Bu arada ben bunları hiç bilmiyorum. Yani ne aşamalardan geçti bilmiyorum. C N C'ye gitmiş.
Ben biliyorum abi.
Aa.
Abi SketchUp eskidi. Ben de endüstri tasarımcıyım, ondan diyorum. üç D Max Rhino. Oğlum kardeşim. Ben Rhino'yu sen daha ilkokuldayken öğrendim. üç D Max'te proje teslim edilmiş, sinirlendirme ha.
Biz Rhino'da sofra yaparken ben mi tabii
Allah Allah, Rhino diyor hala bana.
Medya biliyor onu.
medya biliyor kimin ne zaman ne yaptı.
<laughs> Bu arada bayağı mobilyacıymış la bura. Ah!
Lan bir dakika. Abi bir geri alır mısın?
Ne?
Bir, bir daha biraz da- az önceki ofisin gözüktüğü yere alsana bir içerinin.
Nereye alayım? Burası mı?
Ya! <laughs>
Ne oldu lan, tanıyor musun?
Ne oldu lan?
Abi sen devam et. <laughs>
<laughs> Ne oldu lan, merak ettik be.
Lan Ahmet de geliyor. Ne oldu lan söyleyin.
Ne oldu lan?
Ahmet! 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 Ya abi zamanında biz Ahmet'le benim masa var ya, biz bunu kestirmek için kestirmek için marangoz arıyorduk bizim masayı işte falan.
Ehe.
Bu da buraya denk gelmişti.
O, o, on bin lira mı çektin aldı?
Ee, öyle bir şey olmuştu yani.
<laughs>
Bir suntayı ikiye bölecek diye.
Ulan dünya çok küçük ya. Vallahi dünya çok küçük. Selamlar olsun ustam.
Biz de çıkıp şey demiştik. Ya kardeşim yani elle keselim testereyle, yuh be.
<laughs>
Ama kaliteli ya.
Dur bakalım. Zımpara görmüş, tamam. Oha. Arkadaşlar bu arada bu çok ağır. Mis. Şimdi bakın, bu bilgisayar parçaları toplandığında bir ara ben bir ön gösterim yemiştim. Böyle bir küçük. Bilgisayarın genel şeyi böyle duruyordu. Yani parçalar bunun üzerinde bu renkteydi. Ya dedim bu renk olmamalı bence. <laughs> Sonra hep beraber oturduk. Sonra dokunuş yaptık üstüne. Şimdi izleyin.
Sen, <laughs> sen bir şey daha dedin.
Ha. <laughs> Ben bir şeyler daha dedim. Ama böyle makarayla karışık dedim. O oradan oraya gitmiş, oradan oraya gitmiş falan. Sonra konu buraya geldi, kaplamaya.
<laughs>
Bu kadar detay yeter. <laughs>
Bu ne, karbon fiber mi bu?
Ha, karbon kaplama. P C şu an sende mi abi? Takılı bak, izle. Ulan adamlar ne bel yormuş be. Canınıza kurban be.
Alın teri.
Şimdi tablomuzu getirdik.
Ha, parçalara bak.
Üzerinde provalar yapmaya başladık. Hangi parçayı nereye yerleştireceğimizi hesaplıyoruz şu an. Hangi parçaları kullanıyoruz? Önce ondan da bahsedelim size Taner.
Evet, yani sistem olarak bayağı kalabalık bir sistemden bahsediyoruz arkadaşlar. Bazı parçalar yurt dışından geldi. Şunu da söylemek lazım. Elraen bayağı üst seviye bir sistem kullanacak. Z altı yüz doksan Glacial anakartımız var.
Evet.
Şu monobloğu verir misin abi?
Ya dedim ki ben dedim simülasyon falan oynuyorum. Hani <laughs> işte internet kafe simulator olsun.
Orada falan filan.
Evet dedim bunlar kasıyor. Hani böyle üst düzey yurt dışından parçaların gelmesi lazım dedim. Ondan sonra böyle bir sistem yaptık işte. Bu anakart dehşet bir şey bu arada. İyi göreceksiniz şimdi.
Güzel misin? Bu anakart çıplak gösteriyoruz ama.
Yok ya
<laughs>
Ama Agari'ye falan giriyorsun yani onlar.
tabii çıplak gösteriyoruz ya anakart yani asıl mesele bu, inanılmaz ağır.
Tabii lan.
Tabii abi kasar.
Evet.
Yani bunlar o kadar ağır ki.
Custom sıvı soğutma olacağı için şimdi bunların boruları nereden geçecek, nasıl olacak hepsinin planlaması yavaş yavaş yapılacak. Ama önce şunu söylemem lazım. Bu anakart çok özel bir anakart gerçekten.
Çok özel bir anakart evet.
Her son kullanıcıya hitap eden de bir anakart olmadığını söyleyeyim. Biraz fiyatı <laughs> var çünkü.
Baya baya var.
<laughs> Ele doğru geliyor.
<laughs>
dört tane RAM slotumuz
Kaç para? Kaç para? <laughs> Kaç para?
var. yüz yirmi sekiz gigabayt RAM takabiliyoruz.
Şu an kaç para?
Ayrıca Elraenn sistemde dört terabayt M iki S S D olacak. İşlemcimiz ise on iki bin dokuz yüz K.
K i dokuz.
Tabloya dikkat ederseniz sol tarafta ve sağ tarafta iki tane radyatörümüz var. İki tane rezervuarımız var. Güç kaynağımız alt tarafta olacak.
Bir adet güç kaynağımız var.
Ekran kartımız ortada olacak ama burada bir soru işaretimiz var. Tablomuzda arkadaşlar ekran kartı normalde bu şekilde yatacak. Ama öndeki fanlarımızı komple sökeceğiz. Plate'leri de sökeceğiz.
Aynen.
Sonrasında custom sıvı soğutmaya dönecek. Yani aslında
Evet. Anakartta da custom sıvı soğutma olacak.
evet
Ekran kartında da custom sıvı soğutma olacak.
komple böyle bir
P C vlogu ne zaman gelecek? Rahat ol. Ben de bu taraftaki kısımları çekeceğim. Hani moda vlogu yaparız biraz hayvanlara falan. Sıkıştır gel.
Ne zaman çekeceksin abi sen bunu? Çekmedin mi?
Yok.
<chuckles> Yarın mı?
devir daim şeklinde
Yarın çekeceğim.
Yelek mi? Baskın.
Vallahi gelin çekeriz. Yarın benim bir tedavim var. Bir işte toplantım var. Akşam da oturup çekeceğim. Programlayalım gelin ben.
Ben bir şey soracağım.
Heh.
O seans nasıl oluyormuş abi? Haftada bir mi üç mü ne oluyor?
Ee, haftada bir, bilmiyoruz şu an. Yarın onu bir tane seansı göreceğim. Ondan sonra belirleyeceğiz. Her gün de olabilir yani.
Hı.
Ozon mu?
Hayır.
Değil değil. Anlatırım onu. Biraz vursunlar elektriği ben anlatacağım size.
sistem çalışacak.
İki rezervuarın, yani iki rezervuarın açıklaması bu şekilde.
Hor oluyor herif.
Evet. Ya sonradan şey olmasın. Vay güzelim fanları söktüğünüzde custom oldu da custom'da bir amacı var yani.
Ya tamam mı? Ben
<laughs> Bu şu anlama gelmesin. R O G Strix'in soğutması zaten sistem tarafında bizi rahat bir şekilde götürüyor. Ama bir amaca hizmet edeceğinden dolayı o yüzden
yani her
Ya biz dedik ki bütün sistem custom sıvı soğutmayla yürüsün. Ekran kartını da soğutsun. Anakart da soğutsun. Her şeyi soğusun yani.
sökeceğiz.
Tarafı custom yaptığımız için, yani anakartta custom olduğu için bu tablonun üzerinde biz sıvı soğutucu da düşündük ekran kartında.
Evet.
Corsair'in zaten bununla ilgili kiti olduğu için bir de.
Evet. Hatta burada mı diye düşünüyorum. Aa, burada.
Önde.
Burada da Hydro Series X G yedi R G B kullanacağız.
X G evet.
Pek çoğumuzun bildiği üzere Nvidia kartlarda yer alan D L S S teknolojisi sayesinde Tuğkan artık mesela diyelim ki Call of Duty Cold War oynayacak, tamam mı? dört K'da altmış beş F
Diğer, severim D L S S'i yakında bir tane daha set, ben anlamayanlar var.
Oo seversin.
D L S S'le R T X'i anlatacağım arkadaşlar. O çünkü
Önemli abi. Detayı önemli oradaki.
o önemli, onu bilmiyorsunuz. <laughs>
P S civarı alırken D L S S'i
Şimdi heyecan yaratsın, dinletmedim size, sonra ben anlatacağım. <laughs> Hala üç bin doksan yazıyorlar ya. Akmış.
Bu parça eşek ölüsü gibi bu arada.
Oğlum parça bak işte şuradaki delikler var ya, onlara bağlanıyor. Bütün borular oradan geçiyor. Dur ya, son hali var zaten. G T A kaldırıyor tabii.
Medium ayarlarda.
beş hem de bu arada ha. dört değil yani beş.
Oğlum bayağı uğraşmışlar ya. Bu hazır geliyor takıyordur diye düşünüyorum ben.
<laughs>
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 Ele yazma.
Bu olay bayağı değişik ya.
E, ısıtarak.
İçine de bir şey sokuyorlar bu arada galiba. Dönsün diye.
Ulan bunlar tam karıncalık bak.
<laughs> Ya abi yeter artık.
Harbi söylüyorum. Custom karınca formikaryum yapacağım. Bilgisayar sıcak yemesi oralar. Oradan geçecekler, ısınacaklar, böyle buradan gidecekler.
Koloni çoğalıyor, oyun kasıyor değil mi o?
Unreal Engine beşte çok yeni bir şey çıkınca bir koloni ölüyor böyle.
<laughs>
<laughs>
Öf.
Ulan adamlar harbi bu kadar video yaptı. Sen de açıyorsun bomba zor.
<laughs> Ya oğlum ne alakası var ya? Bu bir kere şey oğlum, hani imza proje yani. Hani ne oynadığımın ne önemi?
Niye la geçen Spider-Man oynadı la.
Tabii canım.
Ee, Spider-Man açtım oynadım lan.
Aa, doğru.
Şimdi dostlar geldik sızdırmazlık bölümüne. Aslında birazdan sıvı basacağız ama onun öncesinde bir
Sızdırmazlık arkadaşlar, sıvı sabun döküyorlar. Ondan sonra tüpü açıyorsun. Eğer
Zaten bak oraya kabını da koymuşlar abi, elini yıkamak istediğinde.
tabii kö- köpürüyorsa sızdırma vardır.
Dezenfektan.
hava basmamız lazım. Kaçak var mı yok mu ona bakacağız beraber. Finale doğru geldik sayılır.
Bu arada sızdırma olayını harbiden köpükle galiba test ediliyor.
Evet, hazır mıyız? Eyvallah.
Vallahi ben L P G'li araçta öyle
Genel olarak.
Havayla,
yapıyordum.
Böyle de değişik bir görüntü oluyor.
havayla yapıyor işte ya.
Şu anda burada yapmış olduğumuz işlem bildiğin bisiklet pompasına benziyor aslında.
Hava hava.
İçeri hava veriyorsunuz arkadaşlar.
Basınç düşmezse sızdırır.
Basınç düşme aynen.
Ve buradaki amacımız da herhangi bir yerde borulardan, <clears throat> kenarlardan sızdırma yapıyor mu, hava çıkıyor mu ona bakıyoruz. Birazdan sökeceğiz.
Yani hava çıkarsa bu bar aşağı düşüyor zaten. Bir sızdırma var diyor.
Evet. Şu anda bar dikkat ederseniz on beşe kadar gelmiş durumda. Sabit. Aşağı düşerse sıkıntı. Yukarı zaten çıkmaz da. <laughs> Herhangi bir hava kaçırmamız yok gibi gözüküyor şu an.
Eyvallah kelebek.
Olsaydı zaten şimdiye kadar ufak ufak çıkmaya başlardı.
Dar, sizin de ne denir lan?
Güzel. Sızdırmazlık testinde bir sıkıntı yok.
Darısı başınıza mı denir?
Denebilir evet.
Hava çıkıyor.
Bu soğutma sıvısı mı bu?
Şimdi sıvısını evet dolduruyorlar. Bu, bu döndürüp bütün sistemi soğutuyor işte.
Antifriz. Tam tersi mi oluyordu?
Saf alkol.
Hey hey hey.
Ey lanet olsun, bel fıtıklı adam geliyor şimdi bak şimdi.
Neresi lan burası? Burası neresi lan?
Hazır mıyım? <laughs>
Oğlum Mert ne hayatlar var ya.
Harbi lan orası nasıl bir hayat oğlum?
Ya hayırdır lan Mert, sana ne oluyor lan?
Ya iki gün önce metrekare söyleyemeyen adam da konuşmasın yani hani.
Sana ne oluyor? Oğlum bana bak, videoda o gözlüklerini falan geri koyarım ha.
Hey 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 abi tamam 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 tamam.
Hey lanet olası pislik, beni konuşturma ha.
<laughs>
Geri koyup şey yapıyor değil mi? Köşeden etiket çıkıyor.
Ama renklendirmesi olacak.
Thousand euros.
<laughs> Bana bak, oy, belimde tutuk, içimde de bellik korse var. Adamlar bana bakıyor. Ne lan bu adamın hali?
Oğlum zayıfladığın dönem ama ya.
Yok, kiloluyum burada.
Sıfatı değişmiş hemen değil mi?
Bak şu, ama bellik var tabii.
Bu kamptan öncesi.
Tepki vermişim, bir kişi bile s**memiş. Dur lan, ne oldu orada, bir dakika dur.
Ne güzel olmuş şey yapınca. Sıfatı değişmiş hemen değil mi?
Ben tepki vermişim, bir kişi bile s**memiş.
Ağırlık nasıl?
Ağırlık var biraz. Bir otuz kırk kilo var. Sen belli sakat diye ben sana şey
Ya bu adam ne çekti ya? Yazık, üzülüyorum bu adama ya.
Taşıyacak mı dersin <laughs> sence orası? Taşır ya.
Hani belki istersen şey de yapabilirsin. Bura farklı renk olur, ora farklı renk olur. O da olabilir.
Hmm.
O da fantezi olur.
Uz- uzman sizsiniz vallahi.
Bunları Tuğkan mı sökecek? O yüzden bıraktınız.
Ha o jelatini mi? <laughs> Olmazsa olmaz o.
Maşallah.
Halı saha topumuzu almadı şerefsiz.
Onlar hep işte düzenli.
Merdivende oturan yakışıklı çocuk kimdi?
O iyi, merdivende oturan bir yakışıklı var, gördünüz onu.
O yüzden ben sana altı tane U S B uzun on metre.
Ana.
Bozuktur büyük ihtimalle bu arada o gelip.
Bozuk zaten o. O kaft tişört benim iki bin on yediden o. Hala giyiyorum onları.
Ulan şurada bir düşse.
Var ya, ben orada uçukladım. Burada da ben Tunağan'ı fırçalıyorum. <laughs> U S B'leri alıyor. Yakışıklıya bak ya. Sait.
Karizma çocuk.
Karizma ya.
Said'e bak lan, Said'in pozunu vermiş.
Oğlum Sandman diye bir dizi var. Aynı Sait he başroldeki. Tarkan'la şeyin kırması.
Hollywood, Hollywood.
Basıyorum ha.
Hazır mıyız?
Hazır mısınız?
üç, iki, bir.
Ya artık yeter ya. Yeter ya. Oy, oy. O an Mombazo düşünüyorum. <laughs> Bundan ne oynarım.
Şuralarda birer tane beta balığı.
Al işte ya, geri zekalı.
Çok güzel durdu ya.
Ledler çok, ledler çok güzel durdu.
Uzaktan, Uzaktan bakacağım, dur bir dakika. Bunu atalım şunu.
Baksana oğlum belin haline falan bak, yazık ya. Burada da sıvı soğutmanın, yani o gözüken sıvının rengini belirlemeye çalışıyoruz.
Kaç damla damlattığını hatırlıyor musun?
Mümkün değil.
Hatırlamıyor musun?
Denk getiririz ona ya.
Ya ayarlama çok.
Ayarlanır.
Kaç? Dört damla mı?
Ben size söyleyeyim, en az dokuz damla falan attım mavi.
Fazla bile atmıştır.
Artık duracağız abi.
Bakar mısınız Sait'e ya?
Ya bak bak uzaklara falan bakıyor.
Yok, siyah bozuyor.
Siyah bozuyor, evet. Siyah alalım.
Bence sen dokuz damla mavi, <laughs> dört damla şeffaf attın mı sonra maviyle desteklerim. Çok net gelir.
Şimdi daha önceden tanışıklığımız olmadığı için bir şey var böyle hani, bir de ben yeni uyanmışım. <laughs> Belim sakat. Kasıyorum götümü, kasıyorum götümü. Orada elli kişi uğraşıyor.
dört oldu. Gidiyorum dokuza.
dokuz çok mu söyledi?
Sanki çok oldu gibi.
Şu yandaki renge bakarak. Hani uzaktan karşılaştırın abi.
daha.
Yok yok. Yandaki renk, yandaki renk olmaz. O zaten döngüye girdi çıktı. Bu daha girip çıkınca açılacak.
altı.
Ya girecek de.
Tamam, bence altıda bir dur, iki tane şeffaf atalım.
Bekleyeyim abi.
Şu an renk farkı var rezervuarda.
Var var. Daha açık sağdaki.
Ama bir karışsın bakalım. Daha koyu yapsak işte o şeyi alacak bak, bu gözüküyor şu an buz mavi.
Evet.
Onu yok eder bence dediğiniz gibi. Bütün burası ışıklandırmalarıyla, monitörleriyle, işte o ışık dengeleriyle falan yapıldı mı bambaşka bir şey olur gibime geliyor.
İşte o halini ben çekeceğim şimdi.
Yani taşır bunu, hakkını çıkartacak gibi bu bilgisayar. Şu köşeden bahsediyorum. Uzay üssü gibi oldu.
Moral vermeye çalışıyorum onlara. Bir çök şeyler çünkü. <laughs>
Evet dostlar, Custom Wall P C dediğimiz sıvı soğutmalı duvara montajladığımız sistemi bitirdik. Abi hayırlı olsun. Ne düşünüyorsun?
Teşekkür ederim. Çok beğenmedim.
Nasıl oldu sence?
Yani <laughs> bence değiştirebiliriz. <laughs> Çok güzel oldu vallahi. Yani görüyorsunuz zaten arkadaşlar.
Evet.
Böyle değişik bir ortam oluşturduk burada.
Çok güzel duruyor ya.
Uzay üssü gibi.
Aynen kesinlikle.
Ee, tabii tam bittiği hali farklı olacaktır. Çünkü ışıklandırmalar falan bilmem nerede
Evet.
Öyle bir şey yok.
yapıldık. Ama genel olarak elinize, emeğinize,
Işıklandırma yapmadım.
Rica ederim.
kolunuza sağlık, aklınıza sağlık, bilginize sağlık diyeyim yani.
Eyvallah abi.
Teşekkürler.
Güzel günlerde kullan inşallah.
İnşallah.
Ufak da bir bilgi vereyim arkadaşlar. Sağ tarafla sol taraf birbirinden bağımsız çalışıyor. Z altı yüz doksan görsel
Oraya niye aldınız? Şimdi normalde aklınıza şey geliyor değil mi? Monitörler sağda. Tam monitörlerin üstünde olmalı. Yani şurada ama orası karton piyer taşımaz. Şu, bu çok ağır bir bilgisayar. Düşerse eğer sıkıntı olur. Yıkılırsa diye. Onları da düşündük ama mecbur sola aldık.
anakartımız zaten en üst seviye anakartlardan bir tanesi. Bu arada kırk bin lira falan yani öyle söyleyeyim.
Yapma
Bayağı var.
ya.
<laughs>
Ya ne gerek vardı abi böyle bir şey. Ama abi yani şu blok kendiliğine as diyorum ya, önceden de söyledim, o bile bir farklı hissettiriyor ya.
Kesinlikle.
Anakart. Şu an bunu taşıyıcı anakart bana
Yok yok öyle sağlam duruyor ya, düşmez.
Kesinlikle.
sorarsanız.
Ekran kartımız zaten custom. R O G Strix'i zaten fanlarını sökmüştük hatırlarsınız. Burada Corsair'ın monobloğunu kullandık. İki tane çift radyatörümüz var. Bu arada renkleri normalde beyazdı.
Evet.
Sen dedi ki biraz egzantrik olsun. Mavi yapalım.
Aynen öyle.
Çok seksi oldu.
Hatta ilk başta düşündük ikisi farklı mı olsa falan diye ama mavi hoşumuza
Evet.
Tek renk yaptık.
gidince
Bu şekilde daha iyi oldu.
Bunları bunları açık blue,
da
Ama bilgisayar turkuaz gidiyor ya.
yani açık mavi yaptık. Ee, ikisinin renklerini eşitlemeye
Gidiyor. Ben şimdi burada bak renk ayarı yok fark ettiysen. Şu an bende bambaşka görüntü.
çalıştık. İki farklı rengi.
Evet.
Güzel olduğunu düşünüyoruz.
Bir de şurada şeylerimiz var abi.
Evet, burada musluk var. Bunu bunu
musluklar var.
Musluklarımız var.
tarif ettik. Güzel güzel böyle el yıkamak için.
Hayrat.
Arada bir şat atmalık.
Burada da var, burada da var. İki kişi aynı anda kullanabiliyor.
Evet.
Lan videonun sesi kısıkmış.
Harbiden açacak onu. Bizim ekipten biri açar bak söyledim.
Ersin abi.
Kaç derece arkadaşlar bilgisayarı e, full teste benchmark'ta da ve ben full abandığım zaman da grafik kartı neydi? Dur yanlış bilgi vermeyeyim. Çok absürt bir rakamı geçmiyor. Yani elli beşi falan, evet elli beşi falan geçmiyor makine. Anakart da öyle, grafik kartı da öyle. Hatırlıyor musunuz benim eski P C seksenlerde seksen beşlerdeydi.
One Pan Blade.
Asla geçmiyor. elli beş fazla bile söylemiş olabilirim.
Bu arada pompa
Telefondan çekip bir şey üzerinde şu an derece yok ki.
rezervuarlarımızda o
Bakarız şeyden.
<laughs>
<laughs> Bu arada pompa rezervuarlarımızda arkadaşlar X T beş iki tane kullandık. Ve finalde de güzel bir işçilik oldu diye düşünüyoruz. Hayırlı olsun abi. Güzel oldu işçilik inşallah.
Hayırlı olsun.
Senin için de.
Başka çılgın proje var mı bundan sonra?
Yok, bu bir beş sene.
Yeter.
<laughs> da biz kalırsak zaten.
Ondan sonra Havada duran, e, bağlantısız havada duran şey.
Tavan asma.
Görünmez.
Yaparız ha, fantezi bol. Yapılır yani.
Tabii efendim.
Ama taş gibi olmuş, gülle gibi vallahi.
Evet.
Güzel oldu, elinize sağlık.
Hayırlı olsun abi.
Benim de teknik yorumum bu, gülle gibi olmuş. <laughs> Gülle gibi vallahi baba olmuş.
Bu arada e, projede destek olan Corsair'a, Asus'a ve Gaming Enter'e teşekkür ederiz abi. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Var mı söylemek istediğiniz son?
Çok güzel oldu.
Çok iyi
Çok da iyi oldu, tamam.
Çok, çok da iyi oldu.
Arkadaşlar P C <clears throat> ben kendim için, yani benim için yapmadılar, sizin için yaptılar. <laughs> Boş konuşurlar. Benim olduğu kadar sizin de o. İstediğiniz zaman gelip kullanabilirsiniz. <laughs>
Şey diyecek. Abi versene bir L C S atayım.
Bir L C S atayım. Ailemiz için arkadaşlar. Yok vallahi onlar şöyle bilgisayar sıkıntılarımı duyunca bir bilgisayar yapalım dedik. İş buralara geldi. Yani değişik bir şeyler yapalım. Şov olsun dedik biraz yani. Yani işin içinde şov var. Yoksa ki çoğu insan kalkıp da Türkiye'de herhalde böyle bir şey kolay kolay yapmaz diye düşünüyorum. Yurt dışında var örnekleri, belki vardır. Ama Türkiye'de adres ver geleyim abi. Atı, akşam Instagram'da atacağım, gelin. Yalnız burada bir takım dikkat edilmesi gereken şeyler var bu bilgisayarda. Mesela benim evime gelip eline airsoftları alıp sağa sola sıkan arkadaşlar var. Yani buraya bir tane mermi gelse mesela geçmiş olsun. Kabloları değiştirirken bir iki defa borulara kafa attım. Herhangi bir sızdırma yok. Arada bir bakıyorum.
Kafada mı abi?
<laughs> Yok bilgisayarda. İdare ediyorum yani. Önüne dedik acaba bir plexi, bir cam bir şey mi yapsak? Sonra dedik bütün büyüsünü bozar. Evet, cam kafes bizim de aklımıza geldi canım. Hepsini konuştuk.
Onu bir de temizlemek lazım hep belli aralıklarda.
Sana bir şey hiç toz bile tutmadı ya. Bir bizim Şimo'dan korkuyordum. Garibim keşke olsa da zıplasa kırsa anasını satayım. Böyle bir aralar bir şeyler uçarken Şimo masanın başına geçip o kasaya böyle kilitleniyordu. Aa dedik atlayacağız, atlayacak, tutunacak. Sökecek bir yerleri. Öyle yani. Tekrar teşekkür ederim hepsine. Bayağı da emek vermişler sağ olsunlar. Abone ol, beğen.
Bu kadar yani.
O halde
Ee, şöyle bir yorum yapayım. Peki ama neden? <laughs> Club gibi.
Simülasyon oyunları ak aksın Minecraft.
<laughs> Ya da dur şey yazalım. Tam guz guz.
Arkamdan sövecekler ya. Ailemiz için çok iyi oldu yaz. <laughs> Vallahi yalan yok. Başta konuşurken böyle dedim ulan bunun vlogunu falan çekeceğim şimdi anlatacağım da. Yani ulan ne haldeyiz? Parçalar olmuş ne olmuş falan derken ben bu tip şeylere çok kafayı takıyorum da. İşte show bir P C yapalım olunca da dedim, hayır demeyeyim abi. Yalan olacak o vlog. Yalan olamaz. Nasıl yalan olsun? Evet, P C hocasına teşekkürler. Gaming Gentere'ye de teşekkürler. Şimdi korktuğum videoyu açmaya geldim. Hem merak ediyorum.